Herkese merhabalar. Tonguç'um sana çok güzel bir sürprizimiz var.
Oley!
Sürprizimizi söylüyorum.
Yaşasın!
Yaz okulumuz başlıyor biliyorsun. 5'ten 6'ya hazırlık kampımızda 5. sınıfı tekrar ederek 6. sınıfa mükemmel bir ön hazırlık yapıyoruz. Dedik ki havalar ısındı. Öğrencilerimiz hem 5. sınıfı tekrar ediyor hem de 6. sınıfa çok güzel bir hazırlık yapacaklar. Onlara çok güzel bir sürpriz yapalım dedik ve sizler için çok güzel bir sürpriz hazırladık. Hazırsan söylüyorum Tonguç'um.
Hazırım hocam.
Sınıfına özel hazırlık setinde sana tüm operatörlerde kullanabileceğin 1 GB internet hediye ediyoruz.
Yaşasın!
Gerçekten çok güzel bir hediye. Tonguç, internet hediyen nasıl aktif ediliyor? Bunu öğrenmek istiyorsan istersen gel bu videoyu izleyelim beraber.
5'ten 6'ya hazırlık setimizi aldık. Setimizi açıyoruz. Herhangi bir kitabı çıkarıp arkasını çevirip aktivasyon bölümü için olan yeri nazikçe kazıyoruz. Sonrasında TATS uygulamasını açıyoruz ve uygulamadaki kitap aktivasyonu bölümüne kazıdığımız bu kodu girerek kitabımızı aktif ediyoruz. Kitap aktivasyonu sonrası ekranımızda bir kod görüyoruz. Bu kod aynı zamanda mail adresimize de geliyor.
E-posta adresinizi hatırlamıyorsanız TATS'ta hesap bilgilerim bölümüne girip kayıtlı e-posta adresi bölümünden mailinize ulaşabilirsiniz.
Çıkan kodu 6610'a SMS olarak gönderiyoruz. Sonrasında bize bir link gönderiliyor ve bu linke tıklayarak 1 GB hediyemizi kullanmaya başlıyoruz.
Eğer operatörünüzden böyle bir hata mesajı alırsanız farklı bir telefon numarasına da 1 GB hediyenizi tanımlayabilirsiniz.
Hediye internetin tanımlanması operatör kaynaklı biraz zaman alabilir fakat endişelenmeyin, kısa bir sürede bu işlem gerçekleşiyor. Bu arada 1 GB internetinizi hemen tanımlamak zorunda da değilsiniz. Ne zaman ihtiyacınız olursa 6610'a mesaj atarak hediye internetinizi kullanabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.
Seti önceden alan arkadaşlarımız da kitaplarını aktif ettiklerinde 1 GB hediyelerine ulaşabilirler. Tonguç ile yaz okulu sürprizlerle dolu. Hadi bakalım size en yakın Tonguç Kırtasiye'den 5'ten 6 hazırlık setinizi alabilirsiniz. 1 GB internet hediyeniz sizleri bekliyor arkadaşlar. Ödülü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.